Hadi. Hayatta sen geçemezsin orada. Yağmur öyle. Rabia kalk kalk ayağa. Hadi. Dön dön öyle dön.
Anne ben de çıkaracağım.
Hayır çıkarma, üstünü çıkarma, soğuk. Soğuk. Soğuk bebeğim, soğuk.
Terledim sabahtan da. Ama anne açamıyorum. Anne ben de.
Hadi yeter, gidiyoruz. Rabiş yeter, soğuktur. Hadi kalk. Hadi gidelim, yeter yeter bebeğim yeter. Hadi gidiyoruz.
Anne ben de bir kere buradan şöyle süreyim.
Hadi. Hadi Yağmur yeter.
Anne ben de bir kere buradan şöyle süreyim. Anne dur.
Yağmur yeter.